Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videomuzla karşınızdayız. Bu sefer şiir olmayacak ama şiir gibi bir dizi olan, birçoğumuzun severek izlediği, izlemeyen arkadaşlarımızın da bu videodan sonra izleyeceği T R T bir ekranlarında çıkan Gönül Dağı dizimiz. Bizlerin örf, adet, gelenek ve göreneklerimize uygun bir dizi yapan T R T bir ailesi ve Gönül Dağı oyuncularına teşekkür ederiz. Koronavirüs pandemisinde yaşayamadığımız Ramazan ayı sevincimizi bizlere yaşatmayı başardılar.
Demiştim yani, nefret insanın çaresizliğinin bir sonucudur diye. İnsan ne kadar aciz kalırsa o kadar nefret edermiş. Nefreti ya bir top mermisi gibi patlar infilak edermiş ya da bir bardak suyla sönüp gidermiş. Hem de öyle bir gidermiş ki bir serinlik kaplarmış insanın içini. Açık kalmış pencereden hafif hafif esen bir akşam serinliği gibi.
Gönül Dağı dizimiz bizlere birliği, beraberliği, kardeşliği, arkadaşlığı ve değerlerimize sahip çıkmamızı anlatıyor. Bu Ramazan ayında unutmaya yüz tutmuş Ramazan etkinliklerimizi ve Ramazan'ı coşkuyla kutlamamız gerektiğini vurguluyor. Kurulan iftar sofralarında gösterişten uzak, kola olmadan hurma ve ayranla iftar yapılacağını gösteriyor. Bu bölümde her çocuğun özel olduğu ve farklı farklı yeteneklerinin olduğu, annelerimizin, babalarımızın çocuklarımızı arkadaşlarıyla kıyas etmemesi gerektiğini bizlere anlatıyor. Unutmayalım, her çocuk özeldir. Çocuklarımıza bir şeyleri öğreteceksek sevgiyle, saygıyla ve değerlerimizi koruyarak öğretelim. Birliğin, beraberliğin, kardeşliğin daim olduğu, çocukların hep güldüğü bir Ramazan ayı olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Ben Rıfat. Kellerin Rıfat. Birkaç seneye kel kalır mıyım bilmiyorum. Anama göre kesin kalacağım, kaçarım yok. Ama artık umurumda mı? Değil. Şunu iyice anladım ki ben Taner'in gölgesinde kalmamışım. Kendimi hep onun gölgesine atmışım. Belki de ben değil anam atmış. Ben kendi gölgem olacakken ben kendim bir gölge gibi yaşamışım bu yaşa kadar.
Şimdi burada bu güzel Ramazan gününde belki de hayatımda ilk defa kendimi bu kadar önemli, bu kadar değerli hissettim. Ne öfkem kaldı ne kızgınlığım. Sözü hayal perdesindekiler gibi bitirelim öyleyse. Yıktık perdeyi, eyledik viran, gidelim de sahibine haber verelim hemen. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola, evleriniz huzur dola vesselam.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Ramazan-ı Şerif ayınız mübarek olsun.